Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle takipçi haritalarının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Slime var. Slime, Slime, Slime. Merhaba.
Silme, silme lan, silme beni.
Merhaba abi. Silme abi. <laughs>
Aa, yanlışlıkla bir yere girdim oğlum. Buralar bir yerlere çıkıyormuş lan.
Dur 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 girme. <laughs>
<laughs> Ne bileyim, bu da... Aa, burada da tuş var.
Orası orası direkt girişmiş. Dur.
Aynen.
Dur bekle, şu kuralları okuyalım. Kurallar. Game Mode sıfırda oyna. Ee, sadece parkuru takip et. Blok kırma. Oğuz ve Aykut abi için yapılmıştır. Abi yazmamış galiba. Oğuz ve Aykut için yapılmıştır. Alışkanlık olmuş gençler, pardon. Ee, ya...
Bence böyle daha valla böyle daha resmi oluyor.
Aynen öyle.
Değil mi yani?
Ya ne fark eder bilmiyorum. İki türlü de aynı geliyor bana. Ne ya, kapa çeneni, ne diyorsun? Al. Daha düşmedi.
Lan kime vuruyorsun sen?
Furkan Özdal ismimi please oku demiş.
Vuramadım lan.
Nereden başlayalım abi? Gel, burası basitmiş zaten. Düğme bulmaca. Hemen buradan başlayalım.
Kanka şuradan başlıyoruz. Alo alo alo, tuşlardan başlıyoruz bence.
Ha, öyle mi?
Yanlış başladım.
Tuş mu var? Tuş mu var?
Bak, easy parkurdan başlıyoruz.
Ha öyle mi? Tamam. Sen girdin, ben giremedim. Çok easy la.
Gel en başta, aynen bayağı kolaya benziyor ama düşünce başa gidiyorsun.
<laughs> He, bayağı kolaya benziyor. İşte senin gibi noblar.
Ağlama be, bir sus.
Aa bak, baba hiç düşmeden bitirecek. Oha, düştü halde yetişti.
Aa! Kıçına çarptım çünkü.
<laughs> Abi dur.
Kıçından merdiveni göremedim.
Dur dur, yağmur yağmur yağıyor. Hayda.
Oo, burası uzak ha. Bak şimdi bak. Baba nasıl geçiyor? Hoppala. Baba geçiyor. Baba baba oyuncu.
Ee, ben düştüm.
Hayır! Hayır!
Aa, şaka mısın abi?
Örümcek ağına takıldım, olamaz.
<laughs> Geçti.
Gel. İlk ben atlayayım. Dur dur. Ha, aa, geçtim.
Oğlum bunun üstü, aa, üstü açık. Ay üstü kapalıymış. Söylesene.
Evet.
Ben de üstü açık nasıl takılıyor bu aptal diyecektim tam da.
Salak. <laughs> Dur lan.
<laughs> Hadi go.
Aa. Aa, geçtim.
<laughs> Aa ben suya girdim.
<laughs>
<laughs> Ben ölmedim ama sıkıntı o.
Bana ne lan, çık git şuradan.
Hani yani senin gibi yere düşmedim.
Ben de ölmedim.
Dropper.
Salak sen vurdun.
Allah. Ama ölmedin işte. Sen girdin, ben giremedim.
Nereden atlayacağım lan?
Ha? Bu tarafa mı atlıyorsun?
Ha, burada burada burada.
Oo.
Kolay lan bu baya. Ha, Allah belanı versin.
<laughs>
Dropper'ı geçtim de. Aa, nerede doğdum lan?
Baş.
Spawn point yok.
Aynen dur. Başlangıçta doğduruyordur. Ben spawn point çekeceğim.
Spawn point.
Abi ben niye böyle tek tek sıçıyorum?
Kanka aslında dropper kolay da suya düşemiyorum oradan.
Kanka orada bak fake var.
Aa, yandım.
Orada hem fake var. E, hoppa baba oyuncu baba geçti. Ye ağla.
Lan fake'miş o. Ben de diyorum o ikili daha rahat atlanır orada. Hay Allah belanı versin ya.
<laughs> Geri zekalı o fake. E, gel kanka, görünmez blok var gel.
Fake atladım ya.
Tepe at.
Geçtim.
Geçti mi? Oo helal.
Ha.
<laughs> Şerefsiz.
Lan sus, çaktırma, devam et. Görünmez blok.
Aman.
Amanın bu ne lan?
Ee,
Görünmez parkur. Lanet girsin. Aa, gördüm parkurun başlangıcını.
ee. He bu böyleymiş.
Nereye atlıyorum bilmiyorum. Boşluklara atlıyorum ama tutuyor bazen.
E, ay ben görebiliyorum lan. Şeydeyim galiba.
Hop. Baba parkurcu.
<laughs> Baba farkı şerefsiz.
<laughs> İşte bu.
Abi yok artık ya.
Dur.
Düğme bulmaca. Hadi bulalım.
Düğme bulmaca.
Aynen kolay olmuş ama aynen kolay olsun ya. Hiç zor yapmayın. Zor olunca daha sıkıcı oluyor.
Bence şurada abi. İçime doğdu.
Bence chestlerin altındaki fırınlarda ha.
Aynen ben de onlara bakıyordum.
Öyle. Hadi ya, ben de onlara bakıyordum.
Gözden mi kaçırdık lan acaba?
Oğlum yukarıda da var lan. Yukarı bak, yukarı, bence yukarı.
Aa.
Gözüne sokayım senin.
Aa.
<laughs> Aa, o ne? Yukarıda da varmış. Ya kafanı çek, kafanı.
Aynı yerlere niye bakıyoruz? Aptal. <laughs> Oğlum ben bakmıyorum biliyor musun?
Ne bileyim mal, kafanı çek.
Açıp kapatıyorum sadece. Bakmıyorum.
Aa buldum bak. Gö almamışsın salak açıp.
İşte bak ben bakmıyorum dedim. Açıp kapatıyordum. <laughs>
Hadi gidelim. Tıkla oğlum, çık, tıklayamıyorum lan.
<laughs> Ben de aptal gibi kapana kısıldık zannettim.
Ha.
Dur şimdi bak. Bunu yaptık.
O ne?
Easy parkuru yaptık. Bu ne? Hardcore mu?
Hardcore parkur.
Dur bekle de geldim hadi. Geldim. Oh yeah. Oo.
Ya baba için parkur zor ya.
He? <laughs> Kolay diyecekti. <laughs>
<laughs> Tam da o lafın üstüne düşünce hay Allah belanı.
Bak bak bak. Oyuncu görsün gözün. Bak bak. Hop. Hadi be.
Domuz da alttan seni izliyor ama. <laughs> Kafayı kaldırmış sana bak.
Defol. Ay, abi buradan atlanmıyor.
Ben de atlayamadım. Dur ya, atlanır oğlum, yapma öyle, dur.
E ne yaptım oğlum? Bir şey yapmadım ki.
Baba parkur. Ne bileyim, kötü bir şeyler yapıyorsun gibi. Bak şimdi bak. Baba! Ana speed kesildi var ya, harbi atlamış. Şş, ne yapıyorsun lan?
Vay, e, kesin hocam kesin. <laughs> Abi neyse tamam, top, toprağı kullanmayacağım.
Ağla. Atlayayım mı lan? Bak istersem atlarım.
Hadi lan iste bakalım hadi.
İstersem atlarım.
Oo, <laughs> şerefsiz.
Ağla şimdi. <laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır, speedim kesildi.
Ben geçiyorum.
Yalnız, yalnız iyi kapak ettim ha.
Aynen öyle vallahi ya.
Beklemiyordun.
Vallahi ben de beklemiyordum. Ee, buraya atlanıyor mu?
Hayır zaten sen beklemiyordun, ben bekliyordum.
He ay, ay ya abi aptal peşimden atlıyor ya.
<laughs> Ya abi speed kesiliyor. Aa, vallahi speed kesiliyor ya. Of.
Aptal peşim, peşimden atlıyor ya.
Tek peşinden atlamadım, T P attım mal.
<laughs>
Allah'ım düşüp düşüp duruyorum. Oğlum sen niye bunu koyup duruyorsun lan?
Ne bileyim ya. Abi ben atlayamıyorum ya. Moralim bozuldu.
Vallahi benim de bozuldu ya.
Bak tam bak şu köşeye alıyorsunuz gençler. Şu köşeden. Aynen şu şekil. <laughs>
<laughs> Gördün mü? Baba sana yardım ediyor. Ağla.
Ay.
Aa düştüm ya. Ben buldum buranın taktiğini.
<laughs> Dur kanka oraya koyma bak. Burası spawn point gibi olsun. Gel bak buradan.
Buldum buldum taktiği buldum.
Kanka oraya geçme. Al işte.
Oo düştüm.
<laughs> Ara, aradığım taktik.
<laughs> Malım.
<laughs>
Aradığım taktik. Oğlum hatta taktik şu lan. Niye öyle bir mallık yapıyorum ki? Taktik şu.
Ya abi
<laughs> Ya ne?
Allah'ım ya gençler biz parkur değil, parkur yapmıyoruz ha. Vallahi.
Al bak merdiven yaptım. Bir tane daha koy şuraya. Ah çıkıyordum lan, busluyordun ağzına.
<laughs> Harbi mi? İste öyle bir şey istemedim ama <laughs> kal orada.
Kardeş ben burada kaldım.
Abi dur.
Hop baba geçti işte bu. Baba oyuncu.
Ayda ben nobum.
Baba mal gibi düştü evet.
Geç orayı, T P atacağım. Geç.
Dur. Düşersem. Bak düşersem dedim ben.
<laughs>
<laughs> Ee, tahmin ettim çünkü mallığı. Dur lan şuraya iki tane koyalım, merdiven yapalım dur.
Abi. Vallahi sen kal orada.
Yo bana ne? Geldim.
<laughs>
Bu ne yapıyor lan sen, ne yapıyorsun orada gerizekalı sen ne bakıyorsun?
İndi onu dövüyor. Oğlum domuzu niye dövüyor?
Aptal.
Dur ben de döveceğim. Çekil.
Mal mal bana bakıyordu.
Evet.
Şaşı şaşı bakıyor. Lan domuz ben miyim? Aptal bana ne vuruyor?
Aykut bana bak.
Hey, orada ne görüyorum ben?
Abi.
Aman Allah'ım.
Neyse. Spawn point T P, spawn point T P, spawn point T P.
Aynen öyle.
Yani geçilir. Eee daha bunu demiyorum.
Hiç korkmayın. Aa, atlıyorum atlıyorum baba. Baba geçti. Baba geçti. Hemen spawn point yiyemedi.
Abi ben nasıl orayı geçemiyorum ya?
Valla ben de zorlandım ya. Nereye atlıyoruz lan? Nereye atlıyoruz? Aa, altta çit varmış.
Ee, ben görmedim bunu. Kill çek kanka.
Kill çekiyorum ben.
Kill çek. T P atayım.
Ah etim düştü ya. Domuz eti vardı bende. Mal ölüme T P atıyor bu da.
Bak olay bu moruk. Olay.
Korktum.
<laughs> Kill çek.
Korktum.
Aynı anda atladık kanka ya, o yüzden.
Vallahi korktum.
Atla. Ay o, o sen burada mı geldin?
Aynen. Oo atladım.
<laughs> Bir de bakıyor bana oradan.
<laughs> Mal gibi düştün spawn point.
Allah'ım ya.
Baba geçti.
Oh yeah. Go my friend.
Deneyeceğim mi T P mi atacaksın?
Deneyeceğim tabii ki de. Lanet olası nigga.
Aha.
<laughs> Aynı anda denedik.
Aferin geri zekalıdır. Kill çektim. Aa, kill'i havaya çekmişim. Nasıl ya? Abi kill'i havaya çekmişim.
Dur bekle, dur dur.
Arkaya düşüyorum.
Yok yok yapma öyle, dur. Bir daha kill çek, ben seni boostlayacağım. Bir daha kill çek.
Bana ne ya? Üf. Gel. Spawn point. Oğlum nasıl havaya çekmeyi başardım lan?
Havada spawn point çekmiş ya.
Aa, gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ne yeter artık. Oğlum T P nerede? T P. Lan vurma dur, kafam acıyor. Heh. Mala bak ya, vuruyor durmadan. Ha aferin, efsane.
Yandan geçmeye çalıştım.
Efsanesin. Lan niye vuruyorsun?
Çekil oradan.
Tamam. <laughs> Oha bayağı uçurdun sen ha hayvan, yavaş vur. Abi resmen ikinciye atlayamıyoruz derken atladım dur.
Ay spawn point çektim yanlışlıkla şeye.
Ben direkt kill çekiyorum ya. Her atladığıma spawn point çekeceğim.
Gel T P at.
<laughs> Çekmeyi unuttum.
Ben çektim. <laughs> Sıkıntı yok. Uuu baba oyuncu lan. Aman bunu demeyecektim. <laughs> Bunu demeyecektim.
Aptal, vurmasaydın spawn point çekecektim gerizekalı.
Harbi misin?
Ah gel şimdi en başa.
Öl.
Hop atladım. Spawn. Hey, kill çektim. Geldim. Spawn, spawn point nerede ya? Heh.
Ah.
Ya bak.
I'm bad.
Nerede doğdum lan ha? Ya.
<laughs>
Sen niye kill çekmiyorsun, mal mal bakıyorsun?
Seni izliyorum kanka, hoşuma gidiyor.
Spawn point. Ya. Ne kadar iğrenç bir şey lan bu.
<laughs>
Hadi.
Hadi koçum son yer.
Baba baba geçti. Aa takılmışım ya. İlk de geçti diye gösterdi.
<laughs> Geç.
Geri zekalıyım.
Baba geçti. Baba.
Bu sefer geçtim ama.
Ben Space'e hunharca vuruyorum ama geçemedim. Ay.
<gasps> Görmez bunu koymuş. Allah'ım yarabbim.
Harbi mi? <laughs> Hayır.
Mal gibi koştum oradan oraya attığımı sandım.
Allah, abi ağlayacağım.
Ya ya bütün moralim bozuldu. Ben oynayamıyorum ki.
Dur. Dur. <laughs>
Ne, ne gülüyorsun oğlum, aptal aptal anlamıyorum senin ismini.
Ne bileyim.
Ya bak bu gene orada ya. Sen ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Abi çenem uyuştu lan gülmekten.
Spastik misin sen? Sorunlu musun?
Abi senin spawn point'in var mıydı orada?
Ha çenene senin.
<laughs> Geçtim, geçtim.
Geçtim. Baba geçti. <laughs> İşte bu oğlum, parkur böyle yapılır.
Baba baba oyuncu.
Neyse. Aha labirent ne lan bu?
Oo, çat atladık.
Oo.
Abi.
Eşek de güzel ama ha.
Dur. Beni boostlasana be. Yukarı çıkıp bakmak istiyorum.
Aa F beşle basıyorum, F beşle.
Ha gözüküyormuş lan öyle. Hem böyle desek.
Yere bakarak görüyorum özürlü. Aa burada bir şey buldum. Burada bir şey var. Za demiş. Allah senin belanı.
<laughs> Dur bekle.
Aa burada da bir şey var. Ne yazıyor orada? otuz bir yazıyor. Yanda görüyorum.
Harbi mi?
<laughs> Abi görüyorum bak, aynen doğru yoldasın. otuz bir yazıyor orada.
Ya buradan çıkış yok ama. Doğru yoldayız ama çıkış yok.
Hayır lan doğru yol yazmıyor ki. Za otuz bir diyor oğlum.
Ha öyle mi? Mesela dedin doğru yoldasın dedin ya, o yüzden dedim.
Hayır salak. Za otuz bir yazıyor yani. Aa buldum tuşu. Gel gel.
Dur.
Tuş burada. Za otuz bir ve tuş var.
Bas bakayım.
Bastım. Aynen buldum. Oh be.
Doğru muymuş?
Aynen.
Oh yeah. Neyse gençler, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Aykut'cum var mı diyeceğim bir şey?
Hayır güle güle.
Eee hadi geliyorum. <laughs> Eee.
<laughs> Vurma lan. <laughs>
Gençler bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.